Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden yönetiminin en dikkat çeken ve konuşulan isimlerinden biri Başkan Yardımcısı Kamala Harris'ten bahsediyoruz. İlk yurt dışı gezisine çıktı ancak talihsizlikle çıkmış oldu bu geziye. Çünkü uçağı havada arızalandı. Dolayısıyla uçak değiştirmek için Andrew üssüne geri döndü.
Guatemala'yı ziyaret etmek için uçağa bindi ama sadece dakikalar sonra geri döndü. A B D Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in uçağı teknik arıza yaptı. Harris ilk yurtdışı ziyaretine çıkacaktı. Washington'daki Andrews Hava Üssü'nde Air Force iki uçağına bindi. Havalandıktan kısa süre sonra uçakta teknik arıza meydana geldi. Zorunlu iniş yaptı. Harris yaşadığı korkuyu espriyle geçiştirmeye çalıştı.
Are you okay? Are you okay? I'm good. Yeah, we all said a little prayer, but we're good.
Başkan yardımcısının uçağı değiştirildi. Harris bu kez sorunsuz geçen yolculuğun ardından Guatemala'ya ulaştı. Üç günlük yurt dışı turu kapsamında Meksika'ya da gidecek. Bu iki ülke üzerinden A B D'ye göçmen akınının önlenmesi için atılacak adımları konuşacak.